Yukarıda iki farklı firmanın ürettiği benzer ürünlerin içindekiler ve enerji değerleri verilmiştir. Bakın arkadaşlar, içindekilerin e, buğday unu, tam buğday unu, bitkisel yağ, içerisine ne konulduysa hepsi gösterilmiş. Bakın emülgatör, peynir altı suyu tozu, yani içerisindeki katkı maddeleri de ifade ediliyor. Ve en son enerjisi, şekeri, yağı, proteini, lifi hepsi belirtilmiş. Yine besin değeri tek paket, yani bir ürün için gösterilmiş. Yine diğerinde de aynı şekilde içindekiler, enerjisi ve not olarak ifadeleri verilmiş. Buna göre bu tür hazır tüketim maddeleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bütün tüketim maddelerinin üzerinde besin değerleri belirtilir. Buna göre aldığımız kalori miktarını hesaplarız. Bu ifade doğru arkadaşlar. E, hatta diyet yapanların özellikle çok fazla bu değerlere baktığını görmüşüzdür. Hazır gıdalarda koruyucu maddeler kullanılarak raf ömrü uzatılır. Bakın burada e, işte aroma vericiler, renklendiriciler, emülgatör bu, buralarda size e, raf ömrünün uzatıldığını, yani koruyucu maddelerin eklendiğini bunları size göstermiş oluyor. O yüzden ifade doğru. Paketlerin üzerlerinde tavsiye edilen tüketim tarihleri yazılır. Evet arkadaşlar, bu da yazılır ki zaten tüketimi ona göre yapmamız gerekiyor. Hazır gıdaların ağzımızda güzel bir tat bırakması ve tüketimin artırılması için aroma katkı maddesi kullanılır. Evet arkadaşlar, içerisinde bakın aroma vericiler diye size burada belirtmiş. Güzel bir tat olsun diye, iştah artsın, daha çok tüketilsin diye bu şekilde katkı maddeleri kullanılıyor. Hazır gıdalarda alerji yapabilecek maddeler kullanılmaz demiş. Tam tersine arkadaşlar kullanılır, kullanılabilir ama bunu kullandığı zaman belirtmesi gerekir. Yani üzerinde işte e, alerji uyarısı ya da işte alerji yapabilecek maddeler, ürünler içermektedir gibi bir uyarı yapması gerekiyor. Hatalı, o yüzden cevabımız E seçeneği gelir.
Son kullanma tarihi tavsiye edilen tüketim tarihi ile aynı değildir. Son kullanım tarihi veya son tüketim tarihi bu şekilde ifade edilir. Bu bir ürünün sağlıklı ve kaliteli bir şekilde en son kullanılabileceği tarihi ifade eder. Türk Gıda Kodeksi etiketleme yönetmeliğine göre mikrobiyolojik açıdan kolay bozunabilen ve kısa süre sonra insan sağlığı açısından tehlike teşkil etmesi muhtemel olan gıdaların tüketilebileceği son tarihi gösterir. Türk Gıda Kodeksi etiketleme yönetmeliğine göre uygun şekilde muhafaza edildiğinde gıdanın kendine has özelliklerini koruduğu süreyi gösteren tarih, tavsiye edilen tüketim tarihini gösterir. O tarihe kadar ürün kalitesini en iyi şekilde muhafaza eder fakat belirtilen tarih geçtikten sonra ise kalitesi ve besin değeri azalmaya başlıyor. Aslında önceden paketlenmiş bir yiyeceğin dayanıklılık ömrünün ne zaman biteceğini gösteren bir tarihlemedir.
Yukarıda paketlenmiş gıdaların üzerinde yazan son kullanma tarihi ve tavsiye edilen tüketim tarihleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Et, süt, yumurta gibi gıdaların üzerinde son kullanma tarihi bulunur. Doğru. Kuru ve paketlenmiş gıdalarda genel olarak tavsiye edilen tüketim tarihi bulunur. Doğru. Genellikle son kullanma tarihi ve tavsiye edilen tüketim tarihi kavramları halk tarafından karıştırılır. Doğru. Tavsiye edilen tüketim tarihi geçmiş ürünlerin kalitesinin ve besin değerinin azaldığı anlaşılır. Bu ifade de doğrudur. Tavsiye edilen tüketim tarihi ve son kullanım tarihi geçmemiş ürünlerde renk ve koku değişimi olsa bile tüketilebilir demiş. Arkadaşlar tarihi geçmese bile rengi ve kokusunda değişim varsa tüketilmemesi gerekiyor. O yüzden bu ifade hatalıdır. Cevabımız E seçeneği gelir.
Yukarıda verilen gıda maddelerinden hangilerinde raf ömrünü uzatmak için koruyucu katkı maddeleri eklenir? Koruyucular gıdaları bakteri, küf ve mayalanma gibi oluşumlara karşı korumak ve raf ömrünü uzatmak amacıyla kullanılan katkı maddeleridir. Antioksidan özellikteki askorbik asit, antimikrobiyal özellikteki benzoik asit, düzenleyici özellikteki asetik asit yani sirke asidi en çok kullanılan koruyuculardır demiş. Şimdi arkadaşlar hazır ürünlerin hepsinde muhakkak koruyucu kullanılıyor. Bu yüzden burada gördüğümüz üç maddede de koruyucu madde muhakkak kullanılmıştır. Bu yüzden cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği olarak geliyor. Yukarıdaki resimde pirinç, mercimek, nohut ve barbunyanın paketlenmiş ürünleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisinin ambalajlanmış gıda paketleri üzerinde yazılmasına gerek yoktur? Arkadaşlar bakın hepsinde son tüketim tarihi yazıyor. O yüzden buna gerek var. Hangi ülkede üretildiği yine bakın menşei Çin diye belirtmiş size. O yüzden yazılıyor. Paketlenme tarihi yine kabuklu ya da kuru gıda ya da bakliyat olarak baktığımızda paketlenme tarihinin de yazılması gerekli. Ürünün türü yine bakın burada ne yapmış? Boyu kısa tane diye size ifade etmiş. Burada bilgisini yazmış. O yüzden buna da e, gerek vardır diyoruz. Ürünün satış fiyatı gerek yoktur arkadaşlar. O yüzden cevabımız E seçeneği olarak geliyor. Tüketilmesi kolay, albenisi olan, raf ömrü uzun olan maddelere hazır gıdalar denir. Hazır gıdaların yapısına birçok kimyasal madde katılır. Buna göre aşağıdaki işlemlerden hangisinde kimyasal madde kullanılmaz demiş. Arkadaşlar koruyucuda e, kimyasal madde vardır. Yine tatlandırıcı kimyasaldır. Renklendirici kimyasaldır. Emülgatör kimyasaldır. Ancak pastörizasyon bir ısıl işlemdir. Yani kimyasal madde kullanmıyoruz. Çok yüksek sıcaklığa kadar maddeyi ısıtıyoruz. Bu yüzden cevabımız E seçeneği gelir.